Kuzen.
Ya oğlum sen nasıl bir gerizekalısın?
Tam da öyleyim. Sana ne?
Sen var ya aptalın tekisin. Sen aşık olmadan önce cin gibi bir çocuktun oğlum. Şimdi ne oldu? Saf aşıklar gibi ortalıkta dolaşıyorsun.
Kalp çalışınca beyin duruyormuş kuzen. Benim duruş, o duruş oldu.
Kuzen, ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok. Ona bu yaşattıklarımdan sonra dünyaları ayaklarına sersem az.
Orası öyle. Aslı bunları hak edecek bir kız değil. Yani onun değerini bilemedin.
Haklısın. Benden çok daha iyilerini hak ediyor. Ama biliyor musun? Bu bana çok iyi bir ders oldu. Benim için ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladım. Benim hayatımın anlamı o. Beni bir affetsin, hemen evlenirim onunla.
Hadi o zaman kuzen. Aslı'ya olan aşkını içelim.
Ha Volkan oğlum hoş geldin.
Sağ ol amca. Ben gece burada kaldım. Kuzenle uzun zamandır vakit geçirmiyorduk.
Çok iyi yapmışsın.
Hayatım kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık yengecimiz. Ben de çıkıyordum zaten. Okuldan önce eve uğramam lazım. Kuzen görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Görüşürüz canım.
Günaydın.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Gel kahve içiyorduk, katıl bize.
İçmeyeceğim ama hadi size eşlik edeyim.
Akşam Burak'ta mı kaldın?
Evet, Burak'ta kaldım.
Neymiş bakayım sorunu?
Bu sefer sorun Aslı ve Başak.
Açıkçası Aslı için çok üzüldüm. Yani hiç suçu yokken bu durumlara düşmesi.
Yazık.
Bu olanlar çok sıra dışı şeyler. Başak'ın kolunun Aslı'ya kadar uzanmış olması inanılır gibi değil. Eda, Başak sana bu konudan bahsetti mi?
Hayır baba, ben de ilk defa duyuyorum. Ben de çok şaşırdım.
Yengem ve amcamın emin olmadan Aslı'yı Burak'a karşı kötülemeleri hiç iyi olmadı. Yani Burak bundan kendini sorumlu tutuyor. Ve doğal olarak da ailesine karşı çok sinirli. En büyük hatayı da amcamı dinleyerek yaptı. Sonunda kazanan da Aslı oldu.
Çağla'cığım, senin bu olanlardan haberin var mıydı?
Evet, ben biliyordum. Yani Selda teyze bana her şeyi anlatmıştı.
Selda sana niye bunu anlatıyor ki? <laughs> Dertleşmek için değil herhalde. Ha, yoksa yine sizi bir araya getirmek için planlar mı yapıyor?
Anneciğim öyle bir şey planladığını sanmıyorum.
Planlasa da fark etmez artık Çağla'cığım. Çünkü ben böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim. Sen de bunu kafana soksan iyi olur. Yani bir an önce kabullensen harika olur.
Ben de zaten Burak'la tekrar birlikte olmayı düşünmüyorum. Anneciğim biraz sakin olsan olur mu?
Ya olaysız bir tek günümüz yok ya. Ya ben bu kadını ne yapsam acaba? Neyse ben abimin yanına gideyim de biraz onunla konuşayım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Tamam canım. Çocuklar benim de işe gitmem lazım. Görüşürüz.
Ben de okula gideyim bari. Görüşürüz.
Aslı, ne haber?
İyi, gelsene.
Sen iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Aslı, biraz konuşabilir miyiz?
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Hayır Burak.
Peki, sen bilirsin.
Burak masamdan kalkar mısın lütfen?
Aslı, hayır. Seninle konuşmam lazım. Sadece 5 dakika.
Of Burak, of!
Aslı.
Burak, eğer burada da peşimi bırakmayacaksan ben okula gelmeyeceğim.
Bak ben çok üzgünüm. Ama senin için her şeyi geride bıraktım. Sana geldim. Bana bir şans daha ver.
Bitti Burak. Boşuna nefesini tüketme.
Aslı, ben sensiz yapamam.
Bitti. Anlamıyor musun? Bitti. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Aslı sen iyi değilsin. Dersin var mı?
Evet var ama gitmek istemiyorum. Volkan senden bir şey rica edebilir miyim?
Olur.
Sınıfta eşyalarım kaldı. Onları alabilir misin lütfen?
Tamam, getiririm ben sana.
Defol git buradan.
Burak ne yapıyorsun sen?
Ne dedi sana?
Seni ilgilendirmez.
Benim amacım sadece seni korumaktı.
Sen beni önce kendinden koru.
Kuzen, onu biraz rahat bırak. Sakinleşsin.
Ben hayatımda böyle bir kadın tanımadım Sinan. Ya ne söylediysem ikna edemedim.
Keşke muhatap olmasaydın ya.
Ya olur mu Sinan? Elimden gelen her şeyi yapmak <laughs> zorundaydım. Yani onunla ortak olmak, bütün gün aynı ofiste olmak kabustan beter.
Haklısın.
Yani çok detaya girmedi ama geçmişte yaşadığı şeyler Başak'ı çok etkilemiş. Selda ile Nihat'tan inanılmaz derecede nefret ediyor. <laughs> Ben bunu bugün çok net bir şekilde gördüm. Ona bu derece ne yapmış olabilirler? Yani senin de bilmediğin bir şey olabilir mi?
Sanmıyorum hayatım ya. Ya. Bunlarla uğraştığın için o kadar üzgünüm ki Elçin. Ama sen merak etme, tamam mı? Ben her şeyi halledeceğim.
İnşallah canım.
Hem bana iyi biri olduğunu inandırmak için Eda'yı kullanıyorsun. Hem de başkalarının emeklerini zalimce çalıyorsun. Hangisi sensin? Ha? Daha Aslı'ya ve Burak'a yaptıklarını saymıyorum bile.
Bak benim amacım onlara kötülük yapmak değildi. Aksine ben onlara yardımcı olmak istedim. Bak bu konudaki samimiyetime güvenmeni istiyorum.
Gerçekten sana güvenmemi istiyor musun?
Evet. Hem de her şeyden çok istiyorum bunu.
Senin samimiyetine sadece bir şekilde inanırım. Hisseleri geri vereceksin. Eğer bunu yaparsan seninle bir bağ kurmaya, seni tanımaya ve seni anlamaya çalışırım. Yapmazsan beni sonsuza dek kaybedersin. Karar senin. Çocuklarım mı? Yoksa intikamım mı?
Volkan, sen ne intikamından bahsediyorsun? Elbette ki benim tercihim sizsiniz. Bu nasıl söz?
Tamam. Eğer öyleyse gerekeni yap. Hisseleri geri ver.
Tamam. Bunu sadece sen istediğin için yapacağım. Bana bir fırsat vereceğini söylediğin için yapacağım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ne haber sen?
İyidir kuzen. Hayırdır? Beni burada bulabileceğini nereden anladın?
Aslı'ya ulaşamayınca onu merak ettim. O yüzden geldim. Konuşabildiniz mi siz?
Konuştuk. Ama henüz bir gelişme yok.
Anladım. Eve neden gitmedin? Nerede kaldın?
Bunu sen nereden biliyorsun?
Yengem aradı. Seni çok merak ediyor. Yani sesi bayağı üzgün geliyordu.
Gördüğün gibi gayet iyiyim. Ararsa iletirsin.
Bunu daha ne kadar sürdüreceksin?
Benim bir şey sürdürdüğüm falan yok kuzen. Ben kendi kararlarını verebilecek yaştayım. Onlardan da bir beklentim yok. Sadece saygı duysunlar yeter.
Pekala. Bir şeye ihtiyacın olursa bana mutlaka haber ver. Olur mu? Hadi ben çıktım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Selam. Hah, Volkan. Çok teşekkür ederim Volkan. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim.
Elçin, ne oluyor ya?
Başak sonunda hisselerimi bana geri verecekmiş. Volkan'ın sayesinde.
Ya çok mutlu oldum ya. Volkan ya bana neden söylemedin be oğlum?
Elçin abladan duyun istedim baba.
Canım.
Annemle konuşmasaydım ben konuşacaktım zaten abi. Ama tabii senin konuşman daha iyi olmuş.
İnsafa gelmesine sevindim Volkan. Tebrikler.
İkna kabiliyetim iyidir Çağla'cığım.
Annemin bu adımına karşılık onunla bir yemeğe mi çıksak acaba?
Çok iyi fikir.
Olabilir.
Yarın akşam nasıl?
Olabilir dedim Eda. Tamam demedim.
Tamam. Tamam.
Pasaportuna bir miktar para.
Pasaportu aldığını annem görmedi değil mi?
Gizlice aldım.
Sağ ol kuzen. En kısa zamanda geri öderim.
Lafım olur kuzen. Saçmalama. Planın ne peki?
Vizem var zaten. Bir uçak bileti alıp peşine düşeceğim. Başka şansım yok.
Sen gideceğin tarihi bana söyle. Uçak biletini de ben ayarlarım.
Bir bilsem. Bakacağız, öğreneceğiz bir şekilde.
Aslı'nın gidecek olmasına hala inanamıyorum.
Ben de.
Eğer istersen onunla konuşurum.
O gitmeyi kafasına koymuş bir kere. Sen onun ne kadar inatçı olduğunu bilemezsin.
Olsun, ben yine de konuşayım. Belki bir yardımım dokunur.
Sağ ol kuzen.
Bence birbirinden ayrılmayacak şekilde iyi karıştılar.
Dalmışım.
Fark ettim. Aslı. Ya ben bu konuyu açmadan yapamayacağım. Tamam, ben gitmeni anlıyorum. Ama bu biraz acele bir karar değil mi? Yani buna emin misin?
Eminim Volkan. Yani bu herkes için en iyisi olacak.
Herkes için mi? Yoksa Burak'la senin için mi?
Aslında ikisi de. Benim bu yaşadıklarımdan gerçekten artık uzaklaşmam gerekiyor.
Aslı bak, aklında Burak olduğu sürece nereye gidersen git, hangi şehre, hangi ülkeye fark etmez. Bu bir işe yaramaz.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben Burak'a doğruyu söylemedim. Onu bir daha görmek istemediğimi söylemedim ona. Bu aşk beni gerçekten çok yordu, çok yıprattı. Bir keresinde sen bana iki insan birbirini severken her şeyin yolunda gitmesi, her şeyin daha kolay olması gerekmiyor mu diye sormuştun. Ben de sana daha önce bir ilişki yaşamadığım için bilmediğimi söylemiştim. Artık biliyorum. İşte bu yüzden gitmek istiyorum ben.
Çünkü acı çekiyorsun.
Artık bu yaşadığım acıdan kurtulmak istiyorum. Tekrar nefes almak istiyorum ve bunun tek çaresi buradan gitmek.
Madem konu itiraflardan açıldı, benim de sana bir itirafım olacak.
Neymiş?
Her ne kadar belli etmesen de bence sen de bunun farkındasın. Aslı, ben çok uzun bir süredir seni gerçekten seviyorum. Ve yanımdan seni kaçırmam beni o kadar üzdü ki. Gonca ile konuşmanızı duyduğumda ne kadar pişman oldum biliyor musun?
Volkan, Ben de seni çok seviyorum ama ikimiz imkansızız. Hani ben sana hep herkesin bir ruh eşi olduğunu söylemiştim, hatırlıyor musun? Bir ömür boyu büyük bir aşkla bağlandıkları ve birlikte yaşlanabilecekleri. İşte benim ruh eşim Burak.
Ya anlayamıyorum. Daha az önce ondan kurtulmak için her şeyi yaparım diyordun.
Bir söyledim bir söyledim tutmuyor değil mi? Ben bu yaşadığım acıları unutursam ve çok güzel anılar olarak hatırlamaya başlarsam eğer, Burak'ı hayatım boyunca hiç görmeyecek olsam da o benim ruh eşim. Ben onsuz bir hayat zaten düşünemem.
Çağla haklıymış.
Nasıl yani?
Sizin ilişkinizi fark ettiğimizde Çağla bana Burak'ın kavga ederken tavladığı kızı sen sevgili numarası yaparken elinden kaçırdın demişti. Bu yüzdenmiş demek ki. Ruh eşi olduğunuz için. Ya ben bunu geç fark ettiğim için gerçekten pişmanım. Ama erken fark etmiş olsam, biz birlikte olsak o ruh eşine hiçbir zaman ulaşamayacaktın. Ama sana şunun sözünü veriyorum. Bütün duygularımı kenara bırakacağım. Ya ben çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Seninle çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaş olacağımızı düşünüyorum. Ya biz böyle devam edelim.
Volkan, inan ben de daha başka bir şey istemiyorum senden.
Ah, Volkan. Volkan, Burak'la konuşabildin mi hiç? Bir haber var mı hiç? Gelmeyecek mi artık?
Yenge, ben bunu size söylemeyeceğime dair söz vermiştim ama daha fazla saklayamayacağım. Burak gidiyor.
Nereye gidiyor Volkan?
Aslı Paris'ten bir iş teklifi almış. Burak da onun peşinden gidiyor.
Hayır, bu olamaz. Nihat, ne olur bir şeyler yap.
Burak son derece ciddi. Aslı'yı kaybetmemek için her şeyi göze almış. Amca, Burak Aslı'ya gerçekten aşık. Ve lütfen siz de bu inadı bırakın artık. Yani Aslı'yı Burak'a uygun görmüyorsanız da bırakın bunu Burak fark etsin. Ya gün geçtikçe herkesten, hepimizden uzaklaşmaya başladı. Onun için şu an en önemli şey Aslı. Ve lütfen babamın yaşadıklarını Burak'a da yaşatmayın.
Nihat ne olur git getir oğlumuzu. Ben onu kaybetmeye dayanamam. Oğlumdan vazgeçemem artık. Her şeye razıyım.
Amca onlara bir şans verin. Kuzen, sana güzel bir haberim var.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Şimdi bir kez de şahitler ve misafirler huzurunda soruyorum. Siz Sayın Aslı Koçer, Burak Masaroğlu'nu kendi iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Burak Masaroğlu, Sayın Aslı Koçer'i kendi iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Ben de sizi eş ilan ediyorum. Mutluluklar.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Dam, da-da-dam, da-dam, da-da-da-dam. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var.
Mutluluklar. Teşekkürler.
Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var.
Mutluluklar Aslı'cığım.
Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın.
Amcasına bak ya.
O da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen. Boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın.
Sana mutluluklar diliyorum.
Benim kalbim her şeye yeter.
Canım kızım, her şey için özür dilerim.
Bir mucize
Tebrik ederim.
Çok mutlu olun.
sunmasın, hep adil olmasın.
Çok teşekkürler.
Hayat bu, inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın.
Bir tanem benim.
Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın.
Tebrik ederim.
Hayat bu, inanmaya değer.
Birbirlerinden tamamen farklı, ayrı dünyalarda yaşayan iki insanı sizce bir araya ne getirebilir? Tesadüfler mi? Kesinlikle hayır. Çünkü tesadüf diye bir şey yoktur. Hele ki konu aşksa.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.